Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Lambert Kombi'de E26 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Pompa blokaj sorunu anlamına gelir. Pompa blokaj sorunu devir daim pompasının sorunu olabilmektedir. Kullanıcı olarak servis çağırmadan önce kalorifer peteklerinin vanalının açık olduğundan ve kombi altındaki tesisat vanalarının açık durumda olduğundan emin olun. Kombiyi resetleyin. Resetleme sonrasında yine sorun düzelmiyorsa bu arızanın net olarak teşhisi ve çözümü için yetkili servis çağırmanızı tavsiye ediyoruz. Kesinlikle kendiniz kombinin içerisine müdahale etmeye kalkışmayın. Burada ekranda yazılanları ve söylediklerimizi yaptıktan sonra düzelme olmazsa yetkili servis çağırın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.